Akşam o pis hayvanlar gelmiş. Senin burayı çapalamış. Kazmaya, bir kazıya, çapaya, bakıma gerek yok abi. Halletmişler.
Kahramanmaraş şehir merkezine yirmi beş kilometre uzaklıktaki bağ evinde yaşayan altmış yedi yaşındaki Mustafa Uludağ, emekli olduktan sonra hayatını bağ ve bahçelere adadı. Bağ evinin bahçesindeki ağaçların bakım ve onarımı, kazma ve çapa işlerinde çalıştıracak kimse bulamadığını anlatan Uludağ, günlük ortalama bin ile bin beş yüz lira arasında yevmiye ile işçi bulamamaktan yakındı. Bahçede kendisinin çalıştığını söyleyen Uludağ konuşmasında şunlara değindi.
Onun haricinde yapamıyorum. Ee, istediğin kadar para ver. bin lira, bin beş yüz lira yevmiye veriyorsun. Kesinlikle adam bulamıyoruz. Eskiden e, ben Kahramanmaraş için söylüyorum. Belli bir yerlerde elinde kazmayla e, bekleyen insan topluluğu vardı. Amele topluluğu derdik. Onlara giderdik. Oradan seçerdik. Arabaya atar getirirdik. Daha on sene önce bu vardı. Şimdi hele bir de deprem oldu. Depremden sonra zaten hiç çalıştıracak adam bulamıyoruz. Benim mesela beş dönüm bahçem var. Bahçenin içi oldukça güzel meyvelerle dolu. Aa, şimdi kirazlar olacak. Ben bunu pazara götürüp insanların hizmetine sunacağım. Ama onu kim toplayacak? Toplayacak eleman bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Diplerini kazık kazıttıramadık. Her taraf ot oldu. E, bu otları gören domuzlar, e, yaban hayvanları gelip e, e, bizim yapamadığımız şeyleri yapıyorlar. Diplerini kazıyorlar.